Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapıyoruz. Ve kutu açılımı demişken kanalımda yardımcı olacak bir malzeme aldım. O da dın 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 bu. Sence nedir? Sizce nedir bu? Nedir? Oh. Görmediniz. <laughs> Ve 3, 2, 1 açtım. Da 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 dam. Mikrofon. Git buradan bakayım poşet. Tamam. Gözükme. İşte bir mikrofonum oldu artık. Woohoo! Ve bunu güzelce kullanacağım. Artık kullanmayı başarabilirsem. Abi dedi birkaç ayar falan yapın bilgisayara, ondan sonra ya mikrofondan sesiniz gelecek dedi. Hadi bakalım. İlk önce açtık. Gözükmüyor. Acaba niye? Buraya saçma sapan bir şey koymuşlar. Dın dın. Dın dın. Ve ta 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 tam. Mikrofonumuz. Kasetinden çıkartalım. Sen de git. Sen de gözükme. İşte yeni mikrofonumuz. Güzel değil mi ya? Aslında yaka mikrofonu da vardı. Bir tane küçük mikrofon da vardı ama ben biraz büyük istedim. 250'ye patladı tam. Yani 250 için bence daha düşük olmalıydı bu. 250 olamaz. Kazıklanmış gibi bir hissim var. İşte burada kablosu var. Kablosunu açmak istemiyorum. Yoksa kablo karmaşası olacak. Yani bakalım bunu hangi videomda kullanmak nasip olacak. İnşallah kullanabileyim bozmadan. Ve ayarlarını da yapabileyim. Bu kadar oldu yani video. 2 dakikacık bir şey oldu. Tamam, git bakayım. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz.